Merhabalar, bugün size ayakta yapabileceğiniz birkaç basit duruş göstermek istiyorum. Ee, öncesinde isterseniz önceki videolardan bir ikisini yapıp boynunuzu, omuzlarınızı ve ayak bileklerinizi birazcık ısıtabilirsiniz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Ayakları kalça genişliğinden biraz daha fazla, en az bir, bir, bir buçuk metre kadar açıyorum. Önce hafifçe kalçamı içeriye dışarıya, e, öne arkaya itekleyerek birazcık kalçamı ısıtacağım. Sağa sola hafif hafif bacaklarımın içlerini de birazcık kalçamı hareketlendirdikçe hissetmeye çalışıyorum. Bir sağa bir sola küçük küçük acele etmeden yumuşak hareketlerle. Çünkü bu kalça hareketi birazdan bize yardımcı olacak. Önce kalçamız, sonrasında kalçamız birazcık hareketlendiyse topuklarımızla e, ve ayak bileğimizle yapacağımız bir hareket var. Bu çok önemli. Lütfen bunu doğru yapmaya çalışın. Topuğumu basıyorum, ayak parmak uçlarımı kaldırdım ve çevirip sağa doğru basıyorum. Sağ ayağımın parmak uçlarını kaldırdım, çevirdim ve öne dönük. Kalçam hep öne dönük kalacak. Sadece ayaklarımla yapıyorum hareketi. Parmak ucumu kaldırdım, topuğumu çeviriyorum ve bastım. Kalçam hala karşıya dönük, pelvis karşıya dönük. Parmak uçlarımı kaldırdım ve topuğu çevirdim. Birazdan bu hareket bize yardımcı olacak. Şimdi hazırsanız sağ ayağım parmağını çekerek başlıyorum. Topuğumu çevireceğim. Ayak tabanımı tam basmaya çalışıyorum. En çok dikkat edeceğim nokta dizimi büktüğüm zaman ayak bileğim ve dizim aynı hizada olacak. Açınız bu olabilir. Daha e, geniş bir açı istiyorsanız, daha derin bir şey yapmak istiyorsanız arkadaki ayağınızı bir adım daha geriye alabilirsiniz. Ama arkadaki ayağım yere paralel, matıma paralel, öndeki dizim ve bileğim aynı hizada. Az önceki kalça hareketinizi hatırlayın. Birazcık yukarıya doğru yükselen kalça hareketi. Onu yukarıda değil de birazcık aşağıya doğru bastırmaya çalışacağım. Dizim hiçbir zaman bileğimi geçmeyecek. Dizim ve dirseğim üst üste. Burayı çok sıkıştırmıyorum. Ağırlığımı yere doğru vermiyorum. Kolumu uzatabildiğim kadar yukarıya doğru uzatacağım. Ayak topuğumdan parmak ucuma kadar düz bir çizgi oluşturmaya çalışıyorum. Bir nevi burada, buradan dik açıda olan bir üçgen oluşturmaya çalışıyorum. Burada da boynumu ve omzumu sıkıştırmayacağım. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ağırlığım kesinlikle ön tarafta değil. Yükseltiyorum yukarıya bedenimi. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Derin bir nefes alıyorum. Son kez.
Nefesimi verirken elimi belime alıyorum ve yavaş yavaş yukarı yükseldim. Dizim de benimle birlikte yavaşça yukarı yükseliyor. Ayak parmağımı çeviriyorum ve açık bacakta kaldım. Diğer bacak için aynısını yapacağım. Parmak uçlarımı çektim, topuğumu çevirdim ve parmaklarımı basıyorum. Pelvis benimle birlikte dönmedi. Hala karşıya dönük. Hafifçe dizimi büküyorum. Bu diz hep içeriye doğru dönmek isteyecek. Siz onu birazcık dışarıya doğru itmeye çalışın. Arkadaki ayağım matıma paralel. Açımı birazcık daha genişletebilirim eğer iyi hissediyorsam. Yeni başladıysam ve zorlanıyorsam burada kalıyorum. Dirseğimi dizimin üzerine yerleştirdim ve diğer elimi, sağ elimi yukarıya doğru yükseltmeye çalışıyorum. El parmaklarım iyice açık. Parmak ucumdan ayak bileğimin yanına kadar düz bir çizgi oluşturmaya çalışıyorum. Kalçam iyi hissediyorsam birazcık daha aşağı inebilir. İleri seviyelerde daha fazla indirebilirsiniz. Ama burada kalın. Eğer e, yeni başladıysanız ve ilk defa bu hareketi yapıyorsanız, bu duruşu yapıyorsanız lütfen burada kalın. Derin derin nefesler alın. Dizinizi kontrol edin her seferinde, bileği geçmiş mi? Diz dışa dönsün. Onu içeriye doğru çevirmeyin. E, kulağınızı, boynunuzu sıkıştırmayın kolunuzla. Son bir derin nefes. Yavaşça elim belime geliyor ve hafifçe destek alarak acele etmeden çok yavaş yavaş ortaya doğru toparlanıyorum. Ayaklarımı birazcık toplayıp bileklerimi birazcık rahatlatabilirim. Daha sonra ikinci hareket için, ikinci duruş için ayaklarımı yanlara tekrar açıyorum. Sağ ayakla başlayacağım yine. Sağ ayağımın parmaklarını çektim, çevirdim topuğumu, dizimi büküyorum. Arkadaki ayağımı matıma paralel tutuyorum ve kollarımı açıyorum. İkisini de omuz hizamda tutmaya çalışıyorum. Omuzlarım kulaklarıma yakın değil. Onları iyice geriye alıp kollarımı iyice açıyorum. Öndeki dizim bileğimle üst üste, ayaklarımı sıkıca yere köklüyorum. Eğer daha iyi hissediyorsam birazcık daha arkadaki ayağımla derinleşip kalçamı yere yaklaştırabilirim. Bakışlarım öndeki elimin orta parmağında. Ellerim iyice açık. Öndeki kolumla öne, arkadakiyle arkaya uzuyorum. İkisinin arasında sabit kalmaya çalışıyorum. İkisiyle de uzandığım için merkezde kalmaya devam ediyorum. Dizim hep içeriye doğru dönmek ister. Onu hep dışarıya doğru itekliyorum. Bu sıralarda hep nefesi kullanıyorsunuz. Burundan alıp derin derin burundan nefes vermeye çalışıyorsunuz.
Ve son bir derin nefes. Yavaşça ellerimi belime yerleştiriyorum. Önce öndeki dizimi düzelttim. Sonra ayağımı içeriye çevirdim ve zorlanıyorsam yine toparlanabilirim ortaya. İyi hissediyorsam diğer taraf için açık bacakta kalıyorum. Sol ayağımın parmaklarını kaldırdım. Topuğumu çevirdim. Pelvis dönmüyor. Ayağımı bastım ve dizimle bileğimi üst üste yerleştirdim. Pelvis hala karşıya dönük. Kollarımı yanlara doğru açtım. Omuzlarım kulaklarımdan uzak. Dizim içe döndüyse onu dışarıya doğru itekledim. Kollarım açık. Bakışlarım öndeki elimin orta parmağında. Yogada bu duruşun ismi, ismine savaşçı iki diyoruz. Ee, tıpkı bir anne gibi. Bütün annelerin savaşçı olduğunu düşünüyorum ben. Mücadeleci. Nefeslerimiz derin. Duruşu derinleştirebilirsiniz eğer iyi hissediyorsanız. Ama yeni başladıysanız burada yukarıda kalın. İki. Son derin bir nefes alıyorum. Nefes verirken ellerimi yavaşça belime aldım. Öndeki dizimi yavaşça toparlıyorum. Ve ayaklarımı içeriye doğru yavaş yavaş toplayıp bacaklarımı rahatlatabilirim. Bu iki e, hareket birbirine çok benzer ama birisi destekli, diğeri birazcık daha kolların e, bağımsız olduğu e, bir duruş. İkisini de arka arkaya deneyebilirsiniz ama önce diğerini yapmaya çalışın ısın, ısınma aşamasında. Ben üç nefes gösterdim. Daha uzun da kalabilirsiniz. Yeni başladıysanız daha kısa, sadece duruşun içine girip, duruşu anlayıp, bir bakıp, bir nefes alıp hemen e, bir sonraki tarafa geçebilirsiniz. Zamanla e, beraberce ilerletiriz. E, bugünlük bu kadar. Namaste.